Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki e-kayıt sistemi açıldı ve kayıtlar başlamış bulunmakta. E-kayıt üzerinde sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız belki özel sebeplerden dolayı da sebe- yaşayabilir sıkıntı. Bunun için öğrenci işleriyle iletişim haline gelin. Eğer aradığınız numarada ulaşamıyorsanız üniversitenin sayfasında birçok numara var. Oradan e, arayıp sizi illaki direkt hatta bağlayabilirler. Buna e, bakabilirsiniz. Bir diğer diyeceğim konu ise şu an e, evet kayıtlar oldu, e, muafiyet dilekçelerinizi vereceksiniz. Fakat o süre zarfında nerede kalırım gibisinden bir e, sorunla karşılaşıyorsunuz. Şöyle ki K Y K yurdunda kalabilirsiniz. Önceki videolarımda size bahsetmiştim. Gerekli evraklar, nasıl yol izlenmeli, bunların hepsini bahsettim. Size hemen bunun üstüne kısaca bir ufak bir tüyolar da vermek istiyorum. Şimdi gittiniz K Y K'ya, misafir öğrenci olarak kaldınız ya da yer olmadığı için kalamadınız. Yani diyorlar bazen yer yok, bazen yavaş yavaş açılıyor yerler. Bunu zaten sürekli takipte bulunun. Yani yok diyelim. Bu süre zarfında nerede kalabilirsiniz? Şimdi sizler e, apartlar ya da özel yurtlar diyeceksiniz. Mecbur yani e, aileniz oraya gidecek. Bir yıl diyorsunuz ki idare edip kalabilirim. Şöyle bir şey oluyor ya da K Y K başvuruları başlayana kadar orada kalayım falan gibisinden düşünüyorsunuz. Fakat özel yurtlar ve apartlar sizden bir yıllık, yıllık sözleşme imzalıyor ve mecburen bir yıl boyunca o yurtta kalmak zorunda kalıyorsunuz. Ve K Y K başvurusu başladığı zaman K Y K'yı da e, başvuru yapıp kazanıyorsunuz. Bazı insanlar hem K Y K'yı ödüyor hem de özel yurdun parasını ödeyerek de devam ediyor. Bir yıl boyunca böyle gidiyor. Ya boşa masraf oluyor. Siz diğer bir diyeceğim tavsiye şu. Eğer ki e, muafiyet durumunuz e, uzadıysa ya da e, geri eve dönmek istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Öğretmenler evini arayın. Öğretmenler evinde gerçekten yani ben nereye gidersem hep bir yer buldum. Öğretmenler evinde öğrenciler de kalabiliyor. Bunu unutmayın ve ona göre bir fiyat ayarlaması oluyor. Mutlaka gitmeden önce öğrenci işlerini, öğretmenler evini arayıp öğretmenler evinde yer, o bir iki kişi yer oluyor ya da ısrar edin. Size mesela bazı e, iyi öğretmen arkadaşlarımız var. Ya diyor ki bir yer açılana kadar bir iki gün benim odamda kalabilir gibisinden böyle öneride bulunabiliyor, hallolunuyor. Bu yüzden siz de öğretmenler evini arayabilir ve kalabilirsiniz belli bir süre. Zaten bir ay boyunca e, illa ki hani e, yemek sıkıntısı olacak, yer sıkıntısı olacak, yani bunları göz ardı, e, göz ardı edemezsiniz zaten.
Ama en azından bir ay iki ay idare edin böyle. Ondan sonra birazcık rahatlıyorsunuz. Yani düzeniniz oturuyor. E, çünkü ben o psikolojiye girdiğim için kendimden biliyorum. Yani e, hem yurt hem ben benim bulunduğum e, kısımda üç dört tane K Y K yurdu vardı. Misafir öğrenci olarak o e, K Y K'lar arasında yani geziyordum yani mecburen. Sonra en sonunda yerim sabitlendi durdu. Yani böyle bir şey de söz konusu olabilir. Siz en azından e, kendinize ilk başta eğer lazım değilse ilk e, kalacaksanız da çok fazla eşya getirmeyin. E, sonra diğer dönem getirirsiniz fazla eşyalarınızı. Yani en azından rahat ilerleyebileceğiniz şekilde eşyalar bulunsun yanınızda. Yani size vereceğim tavsiyeler bunlardır. Eğer ki e, aklınızda gene takılan noktalar varsa ben size gene yardımcı olurum. Özelden de yardımcı oluyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.